Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün, hatta dün akşam gece pazarıyla e, şenlik kartları aktif bir hale geldi. Yani oyuna getirildi. Bu dün verilendi. İki gün e, süresi vardı. Kodla beraber veriliyor bunlar. Daha yeni gelen şenlik kartları var. Alacakaranlık kartı, Asli kart, Galaktik kartı, Gün batımı kartı, Pamuk şeker kartı, Rengarenk kartı ve Şerbet kartı. Bunları alabilmeniz için açıklama kısmına linki bırakacağım ben kodlarıyla beraber. E, site şu an çok e, herkes almaya çalıştığı için yoğun. Site çöküyor. Şu an ben denedim. Hepsini alabildim. Şansım yaver gitti diyebiliriz. Şimdi gece pazarımıza bakalım. Neler gelmiş. Şunlardan başlayalım mı? Çok iyi bir şey geleceğini düşünmüyorum ama gösterişli operatör. Bu niye şak diye açıldı? Bunu ben daha erken gördüm. Olmadı bu. Flash Phantom. Ee, Ufuk Spectra. Şunu açalım. Bu neymiş? Valorant Go. Birinci cilt Ghost güzel aslında. Fena değil. Fatih Marshall ve Sarmal Hançer. Yani çok kötü. <laughs> Beklediğim gibi gelmedi. Yani bu güzel aslında ama alın. Fatih Marshall yerine daha güzel bir şey gelebilirdi aslında. En kötü bunun yerine. Neyse. En kötü herhalde gece pazarı bana ait. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yine oyuna bir şeyler eklendiğinde, getirildiğinde bunlardan size haberdar edeceğim. Bilginiz olsun. Söylemiş olduğum gibi açıklama kısmına linkler, kodlar olacak. Siz de gidip siteden alabilirsiniz. iki gün süresi vardı. kırk sekiz saat, yarın akşam son diyebiliyorum. Neyse, bu video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup yorumlara da kartı aldım, alamadım vesaire yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.